Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte SLENDRİNA THE CELLAR oynuyoruz. Neyse, başlayalım hemen. Play'e basalım. Evet. Başlayacağız ya, bir dakika, bir şey düşünüyorum şimdi. Şimdi. Neyse, başlayalım ya da. Chapter 1 diyelim. Evet. Medium yapalım. Başlayalım hadi. Evet arkadaşlar. Slendrina oynuyoruz. Bu da Granny'nin yapımcılarının yaptığı bir oyun. Evet. Neredeyiz biz? Zaten bu oyunu biliyorum. Açalım şunu. Ses midir nedir neyse. Evet. Ha dur ekranın şeyi, pardon, ses diyorum. Evet, bakıyoruz. Bok yazıyor yukarıda. Bu kapıyı açalım. Hadi girelim bakalım ne varmış. Arkadaşlar bu videoda çok fazla jumpscare var. Geliyor. Slendrina bize bilmem ne diyor. Ama böyle arkama falan bakmamam lazım. Allah belanı. Lan. Ne oldu lan? Lan Slendrina'yı gördünüz mü? Bakalım orada mı hala? Selamünaleyküm. Allah belanı, ne oldu? Anam. Ne oldu lan daha demin? Engelli herhalde. Aa! Anam. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi birden geliveriyor. Hemen ekranı çevirmeniz gerek. Bakıyorum, geziyorum şuraları. Lan bu oyunu oynayalı var ya bir yıl oldu ya. Allah! Ah! Ne oluyor lan? Aniden geliyorsunuz. Abo. Yok lan, kilitliymiş bu oda. Tamam. Hadi gidelim. Bakalım buralarda ne varmış. Lan biz neredeyiz böyle? Gidiyorum gündüz gece ne haldeyim bilmiyorum. Açalım kapıyı. Bu ne, dolap çıktı. Dolapta bir şey var mı? Açalım. Aa! Ha, lan anahtar çıktı. Lan bu oyun çok korkutucu ya. Ha bu arada böyle Slendrina size öyle hep bakarsa o zaman bu arada ölüyorsunuz. Öyle bir şey var. Evet, çıkmaz sokak. Evet. Gidelim. İnşallah Slendrina gelmez önümüze. Bakalım. Lan yok deme lan. Çok korkunç lan. Ha, kapıyı açtık, bu kapının arkadaşlarmış. Bu kapınınmış. Aa, bok var. Boku aldık. He, tamam.
Boku aldık, gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyorum gündüz gece. Evet bakalım. Oo, hiçbir şey yok. Oo, bu tarafa gidelim. Bakalım acaba ne olacak? İnsanın bir Slendrina çıkıyormuş. Ha, anahtar var. Alalım bunu. Lan kesin Slendrina çıkacak. Aa, çıkmadı. Neyse. İlerleyelim. Gidiyorum. Bakalım. Yok bir şey. Bu tarafa gitmeyeceğim. Çünkü o taraftan geldim. Lan ben nereden geldim? Unuttum. Oo, ha bu taraftan gelmişim ben. O zaman bu tarafa gidelim. Ya da bu tarafa gidelim. Aynen bu tarafa gidelim. Bakalım ne var burada. Anahtar bulduk ya. Oo, kapıyı açtık. Anahtarla. Aa! Ha tamam. Gitti. Lan ödüm koptu. Alalım bu boku. Bok aldık bir tane daha. Anahtar var mı burada? Yok. Bok aldık. Evet, kapıyı açalım. Bakalım içeride ne var. Oo, bok var yerde. Bir dakika, onu alacağım birazdan. Ha, boku alalım. Oo. Bok var. Ha, tamam. Tamam, gidiyoruz. Vuli vuli vuli. Aa, çıkmaz sokak. Bu tarafa gidelim. Hangi taraf, hangi taraf? Tamam. Sola gidiyoruz. Her zaman sağ tarafta şeytan vardır. Allah, ne oldu? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Aa! Ne oldu? Slendrina çıktı. Lan ne oldu lan daha demin? Bir dakika, yok deme lan Slendrina. Canavar. Sesler geliyor arkadaşlar. Duyuyorsunuz mu? Rüzgar sesi gibi. Durun bakalım burada bir şey var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Bu tarafa gidelim. Bu taraftan geldik ama neyse. Gidiyorum. Bu tarafa gidelim. Allah, duvarların boyası da bayağı atmış ya. Lan ben bu taraftan gelmedim mi? Yoksa bu taraftan mı geldim ben? Benim kafam karıştı. Kilitli kapı da yok. Nasıl bitireceğim ben bu oyunu?
Lan ben var ya bu oyunu oynadım da hiç bitiremedim ha. Bir şey diyeyim mi? Bak yemin ediyorum bir kere bitirdiysem Allah belamı versin bak. Hiç bitirmedim bu oyunu. Öbür oyunlar gibi değil, bunu hiç bitirmedim. Hiç. Bak 7 tane kitaba kadar buldum ama öbür boku bulamadım arkadaşlar. 7 tane bok buldum ama 8. boku bulamadım. Kapı bu tarafa gidelim. Kapılı olan yer iyidir. Ortada yazı çıktı. Ne diyor okuyamadım bile. O raflar var. Aa bir oda var. Girelim. Oo! Lan kız engelli mi lan? Şeytan mı girmiş içine? Cin girmiş arkadaşlar. Duvardan geçti. Cin girmiş içine. Ona yazık lan, kız engelli. Yani insanlar zor ya, zor. Vallahi zor. Öyle engelli olmak falan. Cin girmiş içine, yazık. Ha 5 tane bok bulduk. Allah! Abo çok korktum. Tamam bu tarafa gidelim. Bakıyorum buraya, buraya gidelim. Hangi kapıyı açsam? Bunu açayım. Açtık. Bakalım bir şey var mı burada? Bomboş oda. Gidelim. Bu kapıyı açalım. Burada bir şey var mı? Lan orada bir şey mi var? Ha yokmuş. Tamam ben de Slendrina var sandım. Abo kapıdan kan gelmiş. Kız engelli mi acaba? Aa! Allah! Öyle gelinir mi ya? Cin girmiş içine. Kanlar falan var. Oo, bu odada ne varmış? Bu ne? Bakalım bir şey var mı burada? Kapının arkasına kadar bakarım arkadaşlar. Çünkü kapının arkasında da bir bokluk olur inşallah. Yani olur yani. Aa! Oo, içime bir şey girdi. Oo, kitap. Alalım bunu da. 6. boku da bulduk. Lan neyse ben bok demeyeyim ya da kitap diyeyim. Siz sinir olursun falan, bok demeyelim. Kitap kitap. Tam kitap kitap. Evet gidelim. Bu tarafa gidelim. Burada ne varmış? Oo kapı kırılmış lan. Ha, bakalım. Aa ben buraya gelmedim mi? Bir dakika, buraya ben geldim mi? Geldim gibi hissediyorum. Bu tarafa gidelim neyse. Gidiyoruz.
Hayır, kitap. Oyunda neden kitap buluyoruz ki? Kitap ne işimize yarayacak? Ne kitabı ya? Ne kitap ne? Ne işimiz var kitapla? Neyse, bu tarafta ne var? Oo, anahtar. Al, al bunu, al. Aldık. Tamam. İki tane mi, kaç tane anahtarımız var göremedim. Oo, kitap, al bunu. 7 tane. Ha arkadaşlar, ben işte buraya kadar geldim bak. Devamını bulamadım. Oo! Lan kitap orada mıymış? Arkadaşlar kitap oradaymış. Oha, bilmiyordum. Lan ben kitabı bulma Allah. O kitabı bulmak için ben... Oha, kitap oradaymış lan. Ben malmışım ya. Salakmışım ben. Kitap oradaymış. Neyse, şimdi exit kapısını bulmamız gerek. Mickey. Bilmiyorum. Öyle mi yapacağız? Şu anda ne yapacağım ben de bilmiyorum. Öyle boş boş geziyorum. Çok konuşma, boş konuş. Ana. Buraya gidelim. Ama ben kayboldum. Neredeyim ben? Bu tarafa gidelim. Sağ sol sağ sol gidiyorum gündüz gece. Bakalım. Neredeyim lan ben? Yok. Hiçbir şey yok. Gözükmüyor. İnsanlık yok. Aha! Arkadaşlar kaçabiliyoruz. Lan ben bu kapıdan girdim, öbür kapıdan çıktım. Fark ettiniz mi? Bu odada bir şey var mı? Bak buralar ben bakmadım. Ha aynen, ben buralara bakmamışım. O arkadaşlar kaçıyorum. Oh! Allah çıktı yine. Oo, kapıyı kıracağım. Bir dakika arkadaşlar, heyecanlanmak istiyorum. Oo! Allah ne var lan? Oo! Neyse arkadaşlar, görüşürüz, bay bay. Başka Slendrina oyunları falan, korku oyunlarına devam ediyoruz. So, bay bay.